Morluğun üzerine buz koy. Morluğun üzerine oluştuktan sonraki birkaç gün boyunca her birkaç saatte bir 15 dakika boyunca buz koy. Buz iltihaplanmayı ve şişmeyi önleyerek morluğun daha çabuk iyileşmesine yardımcı olur. Moraran bölgeye hafifçe masaj yap. Morluğun dış kısmının etrafına masaj yapmak için baş parmağını kullan. Fazla bastırma ve morluğun ortasına masaj yapmaya çalışma. Canın yanabilir. Küçük dairesel hareketlerle masaj yaptığından emin ol. Bu lenfatik süreci etkinleştirir ve vücudun morluktan kendi kendine kurtulur. Morluğun güneş ışığı almasını sağla. Morluğun günde 10 ila 15 dakika doğrudan güneş ışığı almasını sağlayabilirsen, mor ötesi radyasyon morluğun sarıya dönmesine neden olan bilirubini yakmaya başlar. Güneş ışığı almak bu işlemi hızlandırır ve morluğun daha çabuk yok olmasını sağlar. Morluğa sirke ve su sür. Sirkeyi ılık suyla karıştır ve karışımı yaralanan bölgeye sür. Sirke, cilt yüzeyinin kan akışını arttırır ve moraran bölgenin daha çabuk iyileşmesini destekler. C vitamini tüket ve uygula. Morluğunu hızlıca iyileştirmek adına yeterince C vitamini almak için iki yaklaşım sergile. Öncelikle portakal, mango, brokoli, biber ve tatlı patates gibi gıdaları tüketerek yeterince C vitamini aldığından emin ol. Günlük ihtiyacını karşılamak için C vitamini takviyesi de alabilirsin. Maydanozu ezip doğrudan morluğun üzerine sür. Maydanoz, morluğun daha hızlı yok olmasına yardımcı olabilecek iltihap önleyici özelliklere sahip olabilir. Taze zencefil ye. Zencefil de maydanoz gibi iltihap önleyici özelliklere sahiptir ve bağışıklık sistemine iyi bir destek sağlar. Zencefili doğra ve içmeden önce birkaç dakika boyunca sıcak suda beklet. Ayrıca zencefil kapsülleri alabilir veya zencefili ezip doğrudan morluğa sürebilirsin. Bir muz soy. Kabuğun iç kısmıyla morluğu ov. Muzu ye çünkü güzeldir.